Carvocal'den herkese merhaba. Geçtiğimiz haftalarda Skoda Superb aracı uyguladığımız ses sisteminin videosunu yayınlamıştık. Bu video ile ilgili çok sayıda soru ve yorum aldık. Birincisi, neden ses dinletmediniz montaj bittikten sonra? Aracımız bize tekrardan geldi. Araç sahibi bize aracını getirdi. Ne için? Araca center hoparlör ve bir amfi daha ekledik. Hertz'in Mille Pro serisinden MP70 midrange'lerini ekledik araca. Center bölgesine ön göğüste ve D-Power 4 amfi ekledik. Daha önceden HCP 5D amfi vardı. 5 kanallı, 4 kanallı bir amfi daha ekledik. Böylece öndeki midrange'leri bu amfi üzerinden sürdük. Şimdi bu videoda ne yapacağız? Bu videoda en önemlisi müzik dinleyeceğiz. Sadece hoparlörlerde değil, midrange'dan sonraki müzikleri dinleyeceğiz. Aracın içinden birkaç tane müzik dinleteceğiz size. Haydi başlayalım.